Dostlarım merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni bir Android eğitim videosuyla karşınızdayım. Normalde bu videonun sıralama videosu olması gerekiyordu. Fakat yeterli sayıda oyun çıkmadığı için e, bir tane daha Android eğitim videosu çekeyim dedim. E, konumuza gelecek olursak e, mobil veriniz açık ama internete bağlanamıyorsunuz. Eğer böyle bir hatayla karşılaşırsanız e, nasıl çözüleceğini bu videoda öğreneceksiniz. Bunun için üç tane yöntemim var. İsterseniz ilk yöntemimizi ayarlardan bir uygulayalım. Hemen giriyorum. Buradan bağlantılar diyeceğim. Bağlantılara geldik. Mobil ağlar, ona tıklayacağım. Şebeke modu yazıyor. Ona da tıklayalım. Burada arkadaşlar sizde sadece üç G'dir, iki G'dir vesaire işte ne işaretliyse en üsttekine getireceksiniz. Ee, otomatik bağlantı şu da diyebilirsiniz ama üstteki daha iyi. Bunu yaptıktan sonra ağ operatörlerinden aşağıda mesela Turkcell geldi benim. Ee, sizde burada hiçbir şey yazmıyorsa ona bir sefer tıklayın ve buradan otomatik olarak seçe basın. Ee, ama burada zaten operatörünüzün ismi yazıyorsa hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, bu işlemleri yaptıktan sonra telefonu yeniden başlatıyorsunuz. Ondan sonra sorun çözülmüş oluyor. Ee, bu çok basit bir yöntem. Ee, yaptınız bunu, olmadı diyelim. Başka bir yönteme geçiyoruz. Ee, erişim noktası adları, hemen oraya tıkladım. Şöyle burada sizde bir tane seçilmiş olacaktır. Buradan üç noktaya geliyoruz. Sağ üst köşeden üç noktaya da bastık. Varsayılan olarak sıfırla. Bir de ona basacağım. Burada biraz bekleyeceğiz. Ben şu anda ayarları varsayılana çevirdim. Ee, bunu yaptıktan sonra da bir yeniden başlatın. Bakalım düzelmiş mi? Ee, eğer bu da düzelmezse en son yönteme geliyoruz şimdi. Buradan da ben çıkacağım. Komple çıkacağım. Telefona geliyoruz. Şimdi buraya yıldız yüz kareyi tuşlayacağız. Şöyle tuşladım. Arama butonuna bastım. Biraz bekleyelim. Ee, burada seçim yapmamız gerekiyor. Ayarlar ve dört buçuk G diyor. yedi yazdım, ona gönderdim. Burada da internet ayar diyor gördüğünüz gibi. Ee, bir yazıp da ona göndereceksiniz. Ondan sonra telefonunuza bir mesaj gelecek arkadaşlar. Ee, o şekilde ayarlarınız yapılacak. Eğer mesajla yapılmıyorsa gelen mesajda zaten bir numara yazar. O numarayı arayacaksınız. Ee, oradaki müşteri temsilcisi size yardım edecektir. En son çare de bu şekilde düzeliyor. Bunlardan da çıkacağım. Dediğim gibi üç tane yöntemim var. Ee, benim yaptığım sırayla yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ee, bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Başka da gösterecek bir şey yok. Ee, Pazar günü Android, Android diyorum, oyun sıralama videosu gelecek. Orada görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.